Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Şimdi T Y T Soru Bankamızda köklü sayıların üçüncü testiyle çakır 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 devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde atacağım bundan sonra söz. Söz, tamam. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsini hemen eşlenikleriyle çarpıp işi bitiriyoruz. Ne yapıyorum burayı? Kök dört eksi kök beş ile burayı kök beş eksi kök altı ile sonuncuyu kök doksan dokuz eksi kök yüz ile çarpıyorum. Çarptım burası. Kök dört eksi kök beş. Dikkat et şimdi. Bölü birincinin karesinden dört, ikincinin karesinden beş. Aralarına eksi koyunca eksi bir yapacak aşağısı, buraya dikkat. Şimdi artı çarptım buradan ne geldi? Kök beş eksi kök altı. Tamam, burasının da eksi bir yapıyor. Nokta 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 artı. Buranınki de eksi bir paydam. Buradan ne geldi? Kök doksan dokuz eksi kök yüz. Şimdi dikkat. Yukarıda paydalar eşit zaten. En son eksi bire böleriz. Sıkıntı yok. Şöyle birbirlerini götürüyorlar. En başta kök dört yani iki. En sonda eksi kök yüz yani on. Aşağıda da eksi bir kalıyor. Eksi sekiz bölü eksi bir sorumuzun cevabı sekiz. Birinci sorunun cevabı Denizli. İkinci sorumuz. Soruda bize kök içerisinde ikinin kuvvetlerini vermiş. Üslü sayı olarak yazarsan kolaylıkla yaparsın soruyu. Hemen istersen şurayı hemen dışarıdaki kökü bir bölü ikinci kuvvet olarak yaz. Şu. Burası iki üzeri dörttür. bir bölü üç var. Yani iki üzeri dört bölü üç oldu orası. Bölü iki var. Şimdi bunun üstündeki bir bunun üstüne nasıl çıkacak? Eksi. Bak şurayı tekrar söylüyorum. on altıyı iki üzeri dört olarak yazdım. Kökün üstü bir bölü üçtü. iki üzeri dört bölü üç yaptı. İçim rahat etmedi hızlı yapınca. Hemen bu üstte eksi olarak çıktı. iki üzeri dört bölü üç eksi birin bir bölü ikinci kuvveti oldu burası. Paydasını eşitleyip düzenlediğinde iki üzeri bir bölü üç yaptı. Üstünde de bir bölü iki var. Üstün üssü özelliğini kullandım. iki üzeri bir bölü altı. O da ikinin kendi kuvveti bir. Kökün derecesi altı olmuş oldu. iki üzeri bir bölü altı. İkinci soru Denizli. Evet, üçüncü sorumuzda bir şekilli soru. Demiş ki şekilde bir kenarı on altı santimetre olan bir karenin her adımda kenar uzunluğu kök ikiye bölünüyor diyor. Şimdi on altıymış. Birinci adımda kök ikiye bölünmüş. İkinci adımda bir daha kök ikiye bölünmüş. Böyle gitmiş. Şimdi yedinci adımı istiyor. Yani, yani ne yapıyor? Bak birinci adımda on altıyı kök ikiye bölüyor. Bu birinci adım. on altıyı iki tane yani kök iki çarpı yani on altı kök ikiyi işte on altı bölü kök ikiyi böldüğü için yani şuna bölmüş oluyor aslında. Sonra on altıyı üç tane kök ikinin çarpımına bölmüş oluyor.
Tamam mı? Böyle gidiyor. İşte bundan kaç tane yapmamı istiyor? yedi tane. Yani bizden istediği şey on altı bölü yedi tane kök iki. Kök iki, kök iki, kök iki. İsteyen yazarak yapar tek tek. Yani bu, bununki mesela sekiz olur. Bölersin dört kök iki. Gidersin yedi tane. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı bir tane daha. Şimdi şununla şunu çarptım iki yaptı. Şununla şunu çarptım iki yaptı. Şununla şunu çarptım iki yaptı. sekiz yaptı. sekiz ile on altıyı sadeleştirdim. Yukarıda iki. Aşağıda kök iki kaldı. Eşleniğiyle çarparsam iki kök iki bölü iki yapar. Kök iki ile çarparsam. Onlar da götürür. Kök iki. İşaretleme ama soruyu oku. En küçük karenin alanını soruyor. Kök iki çarpı kök ikiden üçüncü sorumuzun cevabı ne olmuş oluyor? Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi dördüncü sorumuzda bir sıralama sorusu ama burada basit bir sıralama sorusu. Çünkü hepsi kökten çıkabiliyor. Kökten çıkmayan bir sıralama olsaydı köklerin derecelerini eşitleyecektik ama burada şuradaki sekiz iki üzeri üçtür. Küp kökten çıkar ikidir bu. Bu iki üzeri dörttür. E o da küp, küp dördüncü dereceden kökten çıkar. O da ikidir. Öbürü iki üzeri beştir. beşinci dereceden kökten o da çıkar. Bu da ikidir. Yani hepsi birbirlerine nedir bunların? Eşittir diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet, beşinci sorumuzda A ve B pozitif tam sayılar için bu şekilde bir şey vermiş bize. Bir oran vermiş, orantı vermiş. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. İçler dışlar yaptım. A eşittir üç K, B eşittir beş K oldu. Yerleştiriyorum şimdi kök içerisinde üç çarpı A yerine üç K yazdım. Artı kök içerisinde beş çarpı B yerine beş K yazdım. Ne yaptı burası? dokuz K yaptı karekök içerisinde. Artı burası yirmi beş K yaptı karekök içerisinde. Buradaki ne çıktı dışarı? üç K, üç olarak çıktı ama K kaldı. üç kök K. Öbürü de beş kök K. Sorumuzun cevabı sekiz karekök K'ya eşit oldu. beş Denizli. Hemen altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuzda arkadaşlar bize bir sayı doğrusunda dokuz ile on yedi arasını on altı eş parçaya bölmüş. Şimdi dokuz ile on yedi arasında kaç sayı var? dokuz ile on yedi arasında sekiz sayı var. Şimdi sekiz sayı aralığını on altı eş parçaya ayırdıysa her parçanın arası bir bölü iki kadardır. Yani burası bir bölü iki, yani iki parça bir yapıyor. Yani şuradaki sayım kaçtır demek ki ondur. Şuradaki sayım nedir? on bir. Yani bu A sayısı on buçuktan biraz küçük bir sayıymış. Şimdi o zaman on buçuk yani on dediğim kök yüzdür değil mi? on bir dediğimde kök yüz yirmi birdir. Yani bu aralıkta bir sayı ama neye daha yakın? Kök yüze daha bir yakın. Mesela kök yüz yirmi de var ama o çok buna çok yakın. Buçuktan küçük olacaksa altıncı sorumuzun cevabı Adana olmak zorunda. Tamam mı? Evet, şimdi geldik Nereye? yedinci sorumuza geldik. yedinci sorumuzda olduğuna göre kök içerisinde a eksi iki eksi a bölü b ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi bize a bölü b lazım o zaman, değil mi? A da belli, B de belli. O zaman bölelim. A bölü b eşittir. A dediğimiz kök üç, şöyle şöyle neyse yazayım hadi. Kök üç eksi iki kök beş bölü kök yedi artı kök üç. B dediğimiz kök yedi eksi kök üç bölü iki kök beş artı kök üç. Şimdi ters çevirip çarpıyorum. Dikkat et şimdi. Şunlar çarpım durumuna gelecek. Bak bununla bu birbirlerinin neyi dikkat ederseniz eşleniği. Şu eksili olan da birincisi. Birincinin karesi kök üçün karesi ne yapar? üç. Eksi. İkincinin karesi kök beşin karesi beş. ikinin karesi dört, çarptım yirmi. Bölü. Bölü bak şununla şu çarpım durumuna geldi böyle. Şimdi birinci sayı bu, ikinci sayı bu gibi düşüneceğim. Eksili de düşün hep. Birincinin karesi yedi. Eksi ikincinin karesi üç. Bitti. Yukarısı ne yaptı? Eksi on yedi yaptı. Aşağısı ne yaptı? dört yaptı. Şimdi bu. Şimdi A bölü B bu. Soru bizden kök içerisinde iki eksi. Bu eksi zaten artıya dönüşecek. on yedi bölü dört yapıyor. Paydasını eşitledim sekiz. on yedi ile topladım. yirmi beş bölü dört oldu. Karekök içerisinde sorumuzun cevabı beş bölü iki olmuş oldu. Evet, şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci soruda çarpma işlemi var ama bu şekildeyken çarpamam bunları. Derecelerin aynı olması lazım. Şimdi bunun derecesi iki, bunun derecesi üç, bununki altı. Kaçta eşitlerim? altıda. Bunu üç ile genişleteceğim. Bunu iki ile, bunu bir şeyle genişletmeme yok ama genişletirken kökün derecesini çarparken içini de çarpacağım. Yalnız burada bir çakallık var. Şu kareyi çarpıp da şöyle yazarsan soruyu yanlış çözmüş olursun. altıncı dereceden kök. Burada da bir eksi kök ikinin karesi diye yazarsan şunu pozitife dönüştürmüş olursun. Yanlış olur. Bir kere burayı bir düzenleyeceksin. Orayı bir eksi parantezine alacaksın. Eksiyi dışarı alacaksın. Karekök iki eksi bir durumuna getireceksin. Ondan sonra genişletme yapacağım. Tamam mı? Şimdi başlayalım hadi yapmaya. altıncı dereceden kök içerisine alıyorum. Şu hepsinin çarpımının sonucunu bir kere eksi yapacak. O eksiyi dışarı koydum. Yani bu işlemin sonucu kesin eksi bir kere. Burası bir artı kök ikinin, burayı üç ile çarparsam içeriği de üç ile çarpacağım. üçüncü kuvveti çarpı. Burayı iki ile çarparsam burayı nasıl yazdım? Kök iki eksi bir diye yazdım. İçini de iki ile çarpacağım. altıncı dereceden kök. Kök iki eksi bir bu da. Bak şimdi kök iki eksi bir, kök iki eksi birin karesi. Eksi var başta.
altıncı kuvvet kök iki artı birin üçüncü kuvveti. Bunlar da kök iki eksi birin üçüncü kuvveti yapar. Bak üstler aynıysa tabanlarını ne yapabilirim bunların şimdi? Çarpabilirim. Eksi parantezinde altıncı dereceden kök. Kök iki artı bir ile kök iki eksi biri çarparsam eşleniklerin çarpımı. Birincinin karesi iki. İkincinin karesi bir. Bak bir. birin üçüncü kuvveti altı diye çıktı. Şey bir diye çıktı. Dışarıda da eksi var. Sorumun cevabı eksi bir olmuş oldu. Evet, şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Köklü sayılarda bir çarpma işlemi var aslında. Çarpalım, kök x ile çarpalım içeriği. Bak orayı nasıl düşünüyorum? Kök x bölü kök y artı kök y bölü kök x gibi düşünüyorum. Şuradaki kök x'i dağıtıyorum. Kök x'i dağıtınca şunlar çarpılır. Ne olur burası? X bölü kök y olur. Şimdi kök x'i buraya dağıtınca kök x'ler birbirlerini götürür. Burada kök y kalır. Tamam mı? Yukarısı tamam. Şimdi bunun altında bir de ne var? Bunun altında bir de ne var? Kök y'nin eksi birinci kuvveti bir bölü kök y var. O zaman kök y ters çevirip çarpıp bunun yanına gelecek. Yukarıda x bölü kök y artı kök y var. Ters çevirip çarpınca bu kök y buraya gelir. Bu kök y'yi içeri dağıtıyorum şimdi. Kök y'ler götürür x yapar. Kök y ile kök y'nin çarpımı da ne yapar? Y yapar. Sorumuzun cevabı x artı y eşittir dokuz Denizli. Hemen onuncu sorumuza bakalım. Önüncü, önüncü soruda köklü sayıların yine çarpması var. Dikkat ederseniz büyük kökler aynı. O zaman büyük kökün içerisinde bunları çarpabilirim. Şimdi bunları çarptığımda da içleri ne durumda bakın dikkat ederseniz eşlenik durumunda. Birincinin karesinden yirmi bir gelir. İkincinin karesinden üçün karesinden dokuz gelir. Çıkarırsam kök içerisinde on iki yapar. Kök on iki de iki kök üçe eşittir. onuncu sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, şimdi on birinci sorumuz. on birinci soruda bize yine bölüm durumunda ifadeler vermiş. Şimdi burada hangi özelliğimizi kullanalım arkadaşlar? Büyük kök, büyük kök içerisinde iki varsa şuradaki sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde düşünüyorduk. Toplamları bunu vermesini sağlıyorduk. Ne ile neyin çarpımı? iki ile birin çarpımı üçü veriyor. O zaman bir bölü ilk önce büyük olanın kökü, aradaki işaret artı ise artı, sonra küçük olanın kökü bu. Şimdi burada da aynısı var, sadece aradaki işaret değişik. bir bölü yine iki ile birin çarpımı, aradaki işaret değişecek. Kök iki eksi kök bir yapacak. Tamam. Şimdi zaten şurası Neleriyle çarpacağız şimdi? Eşlenikle. Kök bir dediğimiz zaten bir. Bu da bir. Yani burayı kök iki eksi bir ile burayı da kök iki artı bir ile çarpacağız. Şunlar bir olduğu için. Çarptım eşleniğiyle. Yukarısı kök iki eksi bir yaptım. Birincinin karesinden iki. Eksi ikincinin karesinden bir. Eksi. Burayı çarpıyorum. Kök iki artı bir bölü birincinin karesinden iki. İkincinin karesinden bir. Eşittir. Şimdi şurası bir yaptı. Şurası da bir yaptı. Paydalarım eşit zaten. Şu eksiği içeri dağıtınca cevap gelecek. Kök iki eksi bir eksi kök iki eksi bir. Şunlar götürdü. Eksi bir, eksi bir, eksi iki. Onuncusu on birinci sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım on ikinci sorumuz. on ikinci soruda ne kadar küçük kalmış bu soru ya. Büyüyememiş soru. Evet, on ikinci soru. Diyor ki yukarıdaki makine içerisine atılan bir A pozitif sayısını verilen işlemler geçirilerek A sayısı olarak dışarı çıkarmaktadır. Örneğin üç üzeri altı sayısı makineye atıldığında üç olarak dışarı çıkıyor. Niye? üç üzeri altı buraya giriyor. Karekökün içerisine üç üzeri altı diye giriyor. Karekökten üç üzeri üç diye çıkıyor. Sonra küp köke giriyor. Onlar da götürüyor. üç diye çıkıyor. Bu makineye atılan altmış dört sayısı kaç olarak? altmış dört nedir? iki üzeri altıdır. iki üzeri altı önce kareköke girdi o zaman. iki üzeri altı bölü iki diye dışarı çıktı. Yani iki üzeri üç diye buradan çıktı. iki üzeri üçü küp kökün içerisine atarsan direkt götürür, iki olarak dışarı çıkar. on ikinci sorumuzun cevabı da ne olmuş olur? Edirne olmuş olur. Tamam mı? Bu testi bitirdik. Şimdi yeni nesil testiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.